Arkadaşlar, bu dersimizde zarflardan bahsedeceğiz. Fiilleri ve fiilimsileri anlamca tamamlayan sözcüklere zarf denir. Zarfların görevi fiilleri ve fiilimsileri anlamca tamamlamaktır. 5 şekilde tamamlayabilir. Hızlı güvenme. Nasıl güvenme? Hızlı. Hızlı fiilin durumunu. Vazgeçme. Ne zaman vazgeçme? Erken. Erken fiilin zamanını. Konuşma. Ne kadar konuşma? Fazla. Fazla fiilin miktarını. Geri bakma. Bakma eyleminin yönü geri. Geri fiilin yönünü belirtti. Nasıl yaşamalı derken nasıl sözcüğü soruyu fiile yöneltti. Yaşamak fiiline ve fiili soru yoluyla tamamladı. Zarflar cümlede fiilin veya fiilimsinin durumunu, zamanını, miktarını, yönünü bildirir ve fiile soru sorar. Bundan dolayı zarflar 5'e ayrılır. Birincisi durum zarfları, fiile ve fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusunun cevabıdır. Birinci örneğimizde bakan fiilimsi, görür ise fiildir. Nasıl görür? Güzel. Fiilin durumunu bildirdi. Nasıl bakan? Güzel. Fiilimsinin durumunu bildirdi. Durum zarfıdır. İkinci örnekte konuşan fiilimsi, dinlemeli fiil. Nasıl dinlemeli? Kısa. Durum zarfı. Nasıl konuşan? Uzun. Durum zarfı. Üçüncü örnekte uzaklaşın fiil. Nasıl uzaklaşın? Sessizce. Nasıl sorusunun cevabıdır fiile sorduğum durum zarfı. Dördüncü örnekte yaşamak fiil. Nasıl yaşar? Sevgiyle. Aldığım cevap durum zarfı. Öldürür fiil. Nasıl öldürür? Çabuk öldürür. Fiilin durumunu bildirmekte. Ayrıldı fiil. Nasıl ayrıldı? Fiile sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı durum zarfıdır. 1-1. Artıyor fiil. Nasıl artıyor? Giderek. Durum zarfı. Son örneğimizde birikmek. Fiil nasıl birikiyor? Damla damla. Damla damla. Fiile sordum. Nasıl sorusuna cevap verdi. Fiili durum yönünden tamamlamakta durum zarfıdır. Arkadaşlar, zarflar fiilden önce gelmek zorunda değil. Cümlenin herhangi bir yerinde olabilir.
Arkadaşlar, durum zarfı ile niteleme sıfatını karıştırmayalım. Nasıl sorusunu isme sorarsak aldığımız cevap niteleme sıfatı, fiile veya fiilimsiye sorarsak aldığımız cevap durum zarfıdır. Gördüğüm en hızlı attı. Buradaki at isimdir. İsme sorduğum nasıl sorusunun cevabı nasıl at? Hızlı at. Niteleme sıfatı. Topu hızlı attı derken ise buradaki atmak fiildir. Nasıl attı? Hızlı. Fiile sorduğum nasıl sorusunun cevabı ise durum zarfıdır. Birinci soruda hangisinde durum zarfı vardır diye sormuş. Adana'da beklemek fiil, nasıl bekliyor? Ümitsizce. Ümitsizce fiili durum yönünden tamamlar. İkinci soruda hangisinde uzak sözcüğünün türü farklıdır diye sorulmuş. Uzak mahalle, uzak ülke, uzak ihtimal, uzak yer derken uzak sözcüğü ismin önüne gelmiş, ismi anlamca tamamlamış. İsme sorduğum nasıl sorusuna cevap verir. Bundan dolayı niteleme sıfatıdır. Bursa'da ise durmak fiildir. Nasıl durdu? Uzak. Fiile sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı durum zarfıdır. İkincisi zaman zarfları. Zarflar fiilleri ve fiilimsileri anlamca tamamlar. Fakat istisna olarak isim cümlelerinde de zaman zarfı bulunur. Bundan dolayı cümlede ne zaman sorusunu sorduğumuzda cevap alıyorsak aldığımız cevap zaman zarfıdır. Birinci örneğimizde uçar. Ne zaman uçar? Sevince. Göçermiş. Ne zaman göçer? Sevilmeyince. İkinci örnekte böler. Ne zaman böler? Geceleyin. Üçüncü örnekte kolaydır. Ne zaman kolaydır? Her zaman. Dördüncü örnekte değiştirilmez. Ne zaman değiştirilmez? Irmaktan geçerken. Sevince, sevilmeyince, geceleyin, her zaman, ırmaktan geçerken sözcükleri ne zaman sorusuna cevap verdi. Zaman zarfı görevindedir. Arkadaşlar, bir sözcüğün zaman zarfı olması için mutlaka ne zaman sorusuna cevap vermesi gerekiyor. Eğer vermiyorsa zaman zarfı değildir. Geceler en sadık dostumdur derken bu cümlede geceler sözcüğü ne zaman sorusuna değil ne sorusuna cevap verir. En sadık dostum olan ne? Geceler. Bu yüzden bu cümlede geceler zaman bildirmez. Bir varlığın, bir kavramın adı olarak kullanılmıştır. İsim görevindedir.
Birinci soruda ne zaman kaybetmişti? Geçenlerde. Ne zaman kalabalık oluyor? Yazın. Ne zaman bekliyorum? 3'te. Ne zaman görüşelim? Yarın. Altı çizili sözcükler ne zaman sorusuna cevap verir. Zaman zarfıdır. Adana'da yoktur. İkinci soruda B, C, D ve E seçeneklerinde sabah sözcüğü ne zaman sorusuna cevap verir. Zaman zarfı görevindedir. Adana'da ise farklı bir güzelliğe sahip olan ne? Sabah. Bu cümlede sabah ne zaman sorusuna değil, ne sorusuna cevap verir. Bir kavramın adı olarak kullanılmıştır. İsim görevindedir. Zarflardan üçüncüsü yer yön zarfları. Adından anlaşıldığı gibi fiilin yönünü belirten zarflardır. Yön zarfı olarak kullanılan 8 sözcük vardır. Bunlar aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı, öte, beri. Bu 8 sözcük cümlede bir fiil veya fiilimsiyle birlikte kullanılırsa yer yön zarfı görevindedir. Yer yön zarflarını bulurken nereye sorusunu sormamıza gerek yok. Çünkü bu sorunun cevabı genellikle isim veya zamirdir, zarf değildir. Birinci örneğimizde tükürme eylemlerinin yönü aşağı ve yukarıdır. Aşağı ve yukarı sözcükleri fiilin yönünü bildirdi. Yer yön zarfı. İkinci örneğimizde dönme eyleminin yönü geri, gitme eyleminin yönü ileridir. Geri ve ileri sözcükleri fiilin yönünü bildirdi. Yer yön zarfı. Son örneğimizde kapanmak ve açılmak fiilimsidir. Dışarı sözcüğü ve içeri sözcüğü fiilimsinin yönünü bildirmiştir. Yer yön zarfıdır. Önemli bir notumuz var. Eğer bu 8 sözcük isimden önce gelip onu anlamca tamamlarsa sıfat görevindedir. Yukarı kata çıkmış olabilir cümlesinde yukarı sözcüğü kat isminin önüne gelerek ismi anlamca tamamladı. Sıfat görevindedir, zarf değildir. Eğer bu 8 sözcük herhangi bir çekim ekini alırsa görevi isim olur. İstisnalar hariç zarflar çekim eki almaz. Yukarıya çıkmış olabilir derken yukarı sözcüğü çekim eki aldı. Bu sözcükler çekim eki aldığında görevleri isim olur. Eğer bu 8 sözcük bir fiil veya fiilimsinin yönünü bildirirse o zaman zarf görevindedir. Yukarı çıkmış derken yukarı sözcüğü çıkma eyleminin yönünü bildirmekte, zarf görevindedir. Ayrıca Sağa dön derken sağ sözcüğü yer yön zarfı değildir. Bu sözcük hal ekini aldığından dolayı yer yön bildirmektedir. Yer yön zarfları çekim eki almaz. Ayrıca bizim sağ diye bir yer yön zarfımız yoktur. Birinci soruda ileri ve aşağı sözcükleri ismin önüne geldi. İsmi anlamca tamamladı. Sıfat görevindedir. Denizli'de geri sözcüğü çekim eki aldı. İsim oldu. Bursa'da karşı çıkmak deyimdir. Ceyhan'da girme eyleminin yönü içeridir. Fiilin yönünü belirtir. Zarf görevindedir. İkinci soruda geri hizmet, geri plan ismin önüne geldi. İsmi anlamca tamamladı. Sıfat. Gerisi, geride derken çekim eki aldı. Görevi isim oldu. Bursa'da ise geri dönmek derken geri sözcüğü dönmek fiilimsisinin yönünü belirtti. Zarf görevindedir. Dördüncüsü miktar veya azlık çokluk zarfları fiile veya fiilimsiye sorduğumuz ne kadar sorusunun cevabıdır. Miktar zarflarının sayısı çok fazla değildir. Miktar zarfı olarak kullanılan sözcükler şunlardır. Pek, fazla, biraz, az, çok, sık, epey, gayet, oldukça. Bu sözcükler cümlede bir fiil veya fiilimsiyle birlikte kullanıldığında miktar zarfı görevindedir. Birinci örneğimizde anlayan fiilimsi. Ne kadar anlayan? Az. Az sözcüğü fiilimsinin miktarını bildirmekte. Miktar zarfı. İnanan fiilimsi. Ne kadar inanan? Çok. Miktar zarfı görevindedir. İkinci örneğimizde güvenirim fiil. Ne kadar güvenirim? Fazla. Fazla fiilin miktarını bildirir. Üçüncü örneğimizde yaklaşmışım. Fiil. Ne kadar yaklaşmışım? Epeyce. Epeyce fiilin miktarını belirtmekte. Son örneğimizde yakışmak. Fiil ne kadar yakışıyor? Çok. Çok sözcüğü fiilin miktarını bildirir. Miktar zarfı görevindedir. Arkadaşlar bu sözcüklerin miktar zarfı olması için mutlaka fiil veya fiilimsinin miktarını bildirmesi gerekiyor. Az insan çok huzur derken insan ve huzur sözcükleri isimdir. İsmi anlamca tamamlayan sözcüklere biz sıfat diyoruz. Az insan çok huzur derken az ve çok sıfat görevindedir. Ama konuş ve dinle fiildir. Ne kadar konuş az, ne kadar konuş çok.
Fiili anlamca tamamladı. Zarf görevindedir. Sıfatların görevi isimleri anlamca tamamlamak. Zarfların görevi ise fiil ve fiilimsileri anlamca tamamlamak. Birinci soruda çok sözcüğü Edirne'de, Denizli'de, Ceyhan'da ve Bursa'da fiili anlamca tamamlar. Miktar zarfı görevindedir. Adana'da ise çok insan derken ismi anlamca tamamlamış, sıfat görevindedir. İkinci soruda hangisinde miktar zarfı yoktur diye sorulmuş. Arkadaşlar az sonra bahsedeceğiz. Miktar zarflarının bir de derecelendirme görevi vardır. Adana'da en, Ceyhan'da daha, Denizli'de pek miktar zarfının derecelendirme görevidir. Bursa'da ise çok konuşan derken fiilimsinin miktarını bildirmiştir. Edirne'de yoktur. Önemli bir notumuz var. Miktar zarfları sadece fiilin, fiilimsinin miktarını bildirmez. Miktar zarflarının bir de derecelendirme görevi vardır. Çok, en, daha, oldukça, öyle, böyle, ne, pek sözcükleri sıfatın, adlaşmış sıfatın ve başka bir zarfın önüne gelerek onun derecesini bildirir. Eğer bu sözcükler cümlede sıfatın, adlaşmış sıfatın veya başka bir zarfın önünde kullanılmışsa derecelendirme görevindedir. Birinci örneğimizde öğretmen pek güzel sözler söyledi. Güzel sıfat görevindedir. İkinci örneğimizde öğretmen ne güzel konuştu. Güzel zarf görevinde. Üçüncü örneğimizde öğretmen çok iyiydi. İyi adlaşmış sıfat görevindedir. Pek sıfatın, ne zarfın, çok ise adlaşmış sıfatın önüne gelerek onun derecesini bildirmiştir. Miktar zarfları derecelendirme görevindedir. Sıfatın, zarfın ve adlaşmış sıfatın derecesini bildirmiştir. Ayrıca Türkçe'de en, daha sözcükleri üstünlük bildirir. Üstünlük belirteci olarak geçer. Sevilmek, anlaşılmak en büyük ihtiyaçtır derken büyük sıfat görevindedir. En sözcüğü sıfatın önüne gelerek onun derecesini bildirir. Üstünlük zarfıdır. Umudumuz acımızdan daha büyük cümlesinde büyük adlaşmış sıfattır. Daha adlaşmış sıfat önüne gelerek onun derecesini bildirir. Üstünlük zarfıdır.
Son bir notumuz var burada. Türkçe'de iki tane daha vardır. Henüz anlamındaki daha zaman zarfıdır. Karşılaştırma yapan daha ise miktar zarfıdır. Daha seninle işim bitmedi derken buradaki daha henüz anlamındadır. Zaman zarfı görevindedir. Birinci soruda hangisinde miktar zarfı yoktur diye sorulmuş. Edirne'de az sözcüğü fiilin miktarını bildirir. Miktar zarfıdır. Arkadaşlar, miktar zarfları sadece fiilin ve fiilimsinin miktarını bildirmiyor. Derecelendirme görevi vardı. Bu sözcükler sıfatın, adlaşmış sıfatın başka bir zarfın önüne gelerek derece bildiriyordu. Adana'da çok zarfın, Bursa'da en sıfatın, Denizli'de daha sıfatın önüne gelerek derece bildirmiştir. Miktar zarfının derecelendirme görevindedir. Ceyhan'da ise miktar zarfı yoktur. İkinci soruda hangisinde üstünlük belirteci vardır diye sorulmuş. Üstünlük belirteçleri en ve dahaydı. Adana'da daha sözcüğü sıfatın önüne gelerek onun derecesini bildirmiş, üstünlük zarfı görevindedir. Zarflardan beşincisi ve sonuncusu soru zarfları. Soru fiile yöneltilir. Soru zarfı olarak kullanılan sözcükler şunlardır. Nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin ve niçin anlamına gelen neden, niye, ne sözcükleri. Ne sözcüğü cümlede niçin anlamındaysa soru zarfıdır. Niçin anlamına gelen sözcükler her zaman soru zarfı görevindedir. Burada nasıl, ne kadar ve ne sözcüklerinin farklı görevleri vardır. Ama diğer sözcükler sadece soru zarfı görevindedir. Nasıl buldun burayı cümlesinde nasıl buldun soru bulmak fiiline soruldu. Soru zarfı görevindedir. Nasıl bir yer burası derken ise nasıl yer soru isme soruldu. Soru sıfatı görevindedir. Ne kadar kaldı paradan cümlesinde ne kadarla soru kalmak fiiline soruldu. Zarf görevindedir. Ne kadar paran kaldı derken ise ne kadar sözcüğü ile soru isme, para ismine sorulmakta. Soru sıfatı görevindedir. Zarf olması için sorunun fiile sorulması gerekiyor. Ne zamanın başka görevi yoktur. Sadece soru zarfı görevindedir.
Yine niçin'in başka bir görevi yoktur. Sadece soru zarfı görevindedir. Niçin anlamına gelen sözcükler her zaman soru zarfı görevindedir. Neden düşman görünürsünüz? Niye düşman görünürsünüz? Arkadaşlar, ne sözcüğüne dikkat ediyoruz. Ne sözcüğünü hem soru sıfatı hem soru zarfı hem de soru zamiri olarak kullanabiliyoruz. Eğer soruyu isme soruyorsak sıfat görevindedir. Ne gün derken burada soru isme soruldu. Soru sıfatı görevindedir. Eğer ne sözcüğü cümlede niçin anlamındaysa soru zarfıdır. Ne konuşup duruyorsun derken niçin konuşup duruyorsun? Soru zarfı. Eğer soru isme sorulmamışsa, niçin anlamında değilse bir ismin yerini tutuyordur. Soru yoluyla soru zamiri görevindedir. Kutuda ne var derken isme soru sorulmadı. Niçin anlamında değil. Kutuda ne var? Kitap var. Soru yoluyla bir ismin yerini tutmuş. Soru zamiri görevindedir. Ne sözcüğünün soru olarak sıfat, zarf ve zamir görevi de vardır. Birinci soruda nasıl buluyorsun cümlesinde soru fiile soruldu. Nasıl sözcüğü soru zarfı görevindedir. İkinci soruda az önce söylemiştik. Niçin anlamına gelen sözcükler her zaman soru zarfı görevindedir. Neden beni aramadın? Niçin beni aramadın? Soru zarfıdır.